Herkese merhaba arkadaşlar. Ben mutfağa kahvaltı hazırlamaya geldim. Bugün cumartesi günlerden. Eşim biliyorsunuz cumartesi günleri de çalışıyor. Göz yumurta istedi çocuklar. Böyle patlatmalı yumurta derderin küçüklüğünden beri ona. O yumurtadan yapacağım kahvaltılık falan. Zaten ne hazırlarsam sizlere de gösteririm. Daha fazla sözü uzatmayayım çünkü çocuklarım acıktı. Hemen kahvaltı hazırlayayım. Kahvaltımızı hazırladım. Hemen buradaki masaya koyacağım bunları ama orası daha karanlık bugün. Bir aydınlanıyor bir kapanıyor. Şu an bayağı karanlık olduğunda masaya koyunca görünmez dedim. Burada göstermek istedim size. Göz yumurta, sucuklu kaşarlı tost pay edeceğim. Tosttan da yumurtadan da kahvaltılıklar, süt krem şu, şu da balımız. O zaman ne diyoruz? Bize afiyet olsun. Biz karnımızı doyurduk. Gündüz daha bu arada, yani yanlış anlaşılmasın, şöyle havadan da belli oluyordur. Masamı topladım.
Böyle yapmalıyız.
Mutfağımı toparlarken de işte Kutay aldı şu sayılar magneti var diye biliyorsunuz. Şunu almıştık D N R'dan. Bunu birçok sitede de bulabilirsiniz arkadaşlar. D N R'da da indirim vardı ben aldığım zaman. İyi ki almışım. Çünkü en ufak bir fırsatta Kutay geliyor buraya, sayıları sırayla diziyor. Kendi kendine toplama yapıyor. Ablası ona çıkarmayı da öğrettik. Ufak sayılarla onları yapıyor falan. Bazen tek başına geliyor oynuyor. Ben burada iş yapmasam bile bazen ablasını çağırıyor ya da beni çağırıyor. Beraber yapıyoruz. Mesela birden dört beş tane var. ikiden öyle üç dört tane var. Hani her sayıdan bir tane de yok böyle. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme simgeleri falan da var. Eşitleri var. Ne bileyim biri şöyle gösteren bir parmak var, şöyle ikiyi gösteren var falan. Bayağı güzel bir ürünmüş. İyi ki almışım. Sudoku yapmış. Bir var, üç var, ne yok?
Biliyor musun?
Altta da biri var, iki var, ne yok? <laughs> İki. Niye yerden iki almadın da onu dizdin?
Burada var ya, burada buldum.
<laughs> Ay annem ya. Hiçbir şeye bunu almıyor. E peki aşağıda neler yok şimdi, onları yap hadi.
Hmm.
Neyse çocuklar eğlene dursun. E, ben de hemen bulaşıkları makineye yerleştireceğim. Sonra mutfağı süpüreceğim. Bir de salonu süpüreceğim. Mutfağı süpürdüm. Burayı da süpüreceğim. Daha da süpürmem. Zaten dün detaylı temizliğimi yapmıştım. Buranın camını kapatayım dedim. Neler yaptık? Kahvaltı hazırla, bulaşığını kaldır, evi süpürdüm. Yatakları falan düzeltmiştim zaten sabah uykum daldıktan sonra kamerayı açmadan önce. Ondan sonra çamaşırlarım vardı. Onları katladım. Katladıklarımı yerleştirdim.
Ee, şimdi bir makine daha çamaşırım var. Onları da makineye atacağım. Sonra Kutay'la altı çalışması yaptık. Altı çizerken biraz zorlanıyor. Bazen farklı yöne bakan bir altı yapıyor falan. Altıya çalıştık. Biz onu çalışırken derinde kitap okudu. Şimdi çocuklara çorba ısıtacağım. Çocukların öğlen yemeğini de hazırladım arkadaşlar. Yayla çorbası yapmıştım dün. Hemen ondan ısıttım. Şu sarılarda naneli sosunu tereyağı sıvı yağ karışık olarak yapmıştım. Onun sarılığı yani tereyağından kaynaklı. Nohutlu, pirinçli klasik yayla çorbası yani. O zaman çocuklarıma afiyet olsun. Oturuyorum, şöyle uzandım. Çocuklar çorbasını da güzelce yediler. Onu da kaldırdım. Çocuklar odasına gitmişken de camı açayım dedim. Derin resim çizmeye başladı. Derin'in şu ara favorisi tabletten böyle resim çizimleri bulup onlara benzer yapmaya çalışıyor. Resim güzel çizemiyorum diyor. Ama bayağı benzemiş anneciğim.
Sağ ol. Ama zor, şuraları sıkıntı biraz.
O kadar normal. Yine de başarılısın anneciğim. Sonuçta onu da bir profesyonel çiziyor. Öyle düşün. Sen daha yeni yeni böyle şeyler yapmaya başlıyorsun.
Evet.
Kutay tablasının masasına oturmuş onu izliyor. Ve kızım çizimini bitirdi. Aşırı güzel olmuş. Çok başarılı anneciğim. Sonuçta ilk kez böyle bir şey çiziyorsun ve ben çok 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 beğendim.
Teşekkürler.
Eline koluna sağlık yavrum. Ay nasıl duygulandım ilk gördüğümde biliyor musunuz? Nasıl duygulandım. Çok güzel bir çizim olmuş annem. Eline koluna sağlık. Derin hep resim çizmeyi çok sever ama genelde beğenmez. Anne ben neden resim çizemiyorum? Anne ben neden böyle yapamıyorum falan. Hep derim anneciğim herkesin ilgi alanı, yeteneği başka şeydedir. Yani sen resim yapamazsın ama Derin mesela çok güzel icatlar yapar, icat fikirleri bulur. Kendisi birilerine el emeği çok hediyeler yapar ve bunları ben çok beğenirim, fikrini beğenirim. Bazıları da bunu yapamaz, bazıları resim yapar. Bazı öğrenciler matematikte iyidir, bazısı Türkçe'de iyidir. Bazılarının ilgi alanı sanatla ilgilidir, bazılarının sporla ilgilidir. Mesela tekvandoya artık gitmiyorlar. Çünkü Derin istemiyor. Kutay da ondan sonra istememeye başladı. Aslında bir yerde iyi oldu arkadaşlar. Çünkü Emrah bizim spora gidiş saatimize yetişemiyordu. Rahat yirmi dakika, yirmi beş dakikaya yakın yürüyorduk. Yani Kutay da yavaş yürüdüğü için doğal olarak yürüme mesafemiz var. Bazen Emrah bizim dönüşümüze de yetişemiyor ve çocuklar orada o kadar terliyorlar ki üstlerini değiştiriyoruz ama olmuyor. Çocukların burnu tıkalı, sürekli bir baş ağrısı, böyle sürekli bir öksürük değil ama <laughs> böyle olmaya başladı. O yüzden tekvandoya gitmiyorlar. Yani her şeye farklı zamanlarda ilgisi var. Şu ara dans etmeyi çok seviyor mesela Kutay. Dans ediyor.
Derinin jimnastiğe ilgisi çoktu. Ama hiç çevremizde bırakın yakın semtimizde bile jimnastik okulu bulamadık. Hatta bir videomda daha anlatmıştım. Yakın semtimizde jimnastik okulu bulduk. Orası açılmış diye tam Derin'i yazdıracağımız zaman ülkemize pandemi geldi ve spor salonları kapandı. Orası da kapandı ve şu anda orası hiç açılmadı. Jimnastiğe gidemedi. Yüzmeye yazdırdık. Sıra oraya gelene kadar yine pandemiden dolayı orası da kapandı. Kayıtlar iptal oldu. Yeniden kayıt yaptırın dediler. Sonra Derin vazgeçti. Kışın soğuklarda istemiyorum anne yüzmeye gitmeyi. İyi peki dedim. Ha isterim ki hayatlarında hep bir spor olsun ama olmuyorsa da olmuyor yani. Sizin zorlamanızla bir şey bir yere kadar oluyor. Ondan sonra çocuk zaten istemiyorsa bundan zaten keyif almıyor, verim zaten hiç alamıyor. Zaten ona bir şey katmıyor sizin zorla yaptırdığınız bir şey. Her şeyin gerçekten bir zamanı varmış. Ee, şu an spor yapmak istemiyorlar belki ama belki ilerleyen zamanlarda kendileri yine isteyecekler ki tekvandoyu da onlar istemişti yine. İşte neye geleceğim? Ben konu konuyu açıyor böyle. Derin hani güzel çizemediğini falan söylüyordu. İşte o zamanlar diyordum. Resimde de iyi olmayabilirsin. Yani bu bir kusur değil ya da yapamayacağın anlamına da gelmiyor. Eğer istersen bunu yapabilirsin diye çok söylerim. Düştüysen kalkacaksın anneciğim. Eğer ki bir şey istiyorsan. Bazen yolların dikenli olacak ama ben bu dikenli yoldan geçerim diyorsan pes etmeyeceksin. Ha bu dikenli yoldan geçerken çevrendeki insanlara zarar vermeyeceksin. Çevrendeki insanların özgürlüğünü kısıtlamayacaksan kendini mutlu hissettiğin yolda devam et. Ben çocuklarıma hep bunu söylüyorum. Kutay'a da söylüyorum hani onun anlayacağı dilde. Bir şey çok istiyorsan pes etme. Resim mi çizmek istiyorsun? Ama olmuyor mu? Uğraş, sil, uğraş, sil, uğraş. Bugün kaşını yapamazsın. Yarın bir tık daha güzel bir kaş çizersin. Yarın öbür gün biraz daha güzel bir göz çizersin. Ama bunu eğer gerçekten istiyorsan, severek istiyorsan, yapmak istediğin buysa bir gün ben olacağına inanıyorum. Sen kendine inan. Ama yürüdüğünüz bu yolda yapmak istediğiniz şey artık size bir yerden sonra keyif vermiyorsa, size iyi gelmiyorsa pes etmek kötü bir şey değil. İnsan bazen vazgeçmeyi de bilmeli anneciğim. Çocuklarıma ben bunu söylüyorum. Ha olmuyor diye sen mutsuz değilsen, ben bunu başaracağım umudu var ve mutluysan bunu yaparken başarısız da olsan bu yolda devam et. Azim ve hırs da aynı şey değil. Evet biraz hırs iyidir ama fazlası zarar. Çevrenizdekileri bırakın, en önce kendine zarar verir. İnsan çok hırslı olur. Mesela bu sadece yaptığınız bir işle alakalı değil. Bu bir ilişki de olabilir. Düşünsenize yani hep veren taraf sizsiniz. Alttan alan taraf sizsiniz. Pes etmeyip o ilişkiyi yürüten taraf sizsiniz.
Bunda bir yanlışlık yok mu demez misiniz? Yani sevseniz bile bu ilişkinin aslında bitmesi sizin için daha sağlıklı, size daha iyi gelecek bir şeydir. Yani bu yolda yürümenin bir anlamı yok. Size iyi gelmiyorsa gerçekten vazgeçmek gerek. Yani dediğim gibi insan bazen vazgeçmeyi de bilmeli. Hani bu sevgili olur, arkadaşlık olur, akrabalık olur, eşiniz olur, dostunuz olur. Her neyse yani hani size iyi gelmiyorsa o kadar şans vermenize rağmen bir şey. Mutsuzsanız yaptığınız işte, olduğunuz ortamda ya da ilişkide vazgeçin. Tabii ki bunlar benim kendi düşüncelerim. Konun yine nereden nereye geldi? Buradan nereye geldik? Heh, Derin'in pes etmemesi. Derin'in ilk zamanlar daha küçükken çizdiği resimlerden bu zamana kadar çizdiği ve bugünkü çizdiği resme bakılırsa Derin bir de çabuk pes eden bir çocuk değildir. Gerçekten bir şeyi yapmayı istiyorsa onun için çok uğraşır ve keyifle uğraşır. Evet, çocuklar içerideyken ben ne yaptım? Şöyle kitaplar almıştım. A yüz birden almıştım diye hatırlıyorum. İki tane. Bu kitaplardan birini okuyayım dedim. Hangisini okusam böyle içeriklerine bir baktım. Sonra bu yaşama yön veren öykülere başladım. Bu hikayeyi okuyorum. Çok güzel hikayeler var içerisinde gerçekten kısa kısa. Birisi yaşama yön veren öyküler, diğeri de kalbinizi ısıtacak hikayeler diye iki tane kitap. Su gibi akıyor kitap. Bunu okuyordum. Bu arada Migros'tan da alışveriş yapmıştık dün akşam. Saati yaklaştı. Birazdan gelir diye düşünüyorum. Onlar geldiğinde de alışverişimizi de gösteririm. Migros alışverişimi şu şekilde göstereyim. Önce üstten, sonra detaylı da zaten bakacağız. Bu alışverişim iki yüz elli T L tuttu arkadaşlar. Şunu aldım. dört meyve reçeli. Diyabetik diyor. Meyve çayı oluyor, meyveli süt oluyor, meyveli yoğurt yapabiliyorum. Kendi yaptığım reçellerle de oluyordu ama benim reçellerim bitmek üzereydi. Bunu da görünce ve indirimde bulunca aldım. Şöyle sirke aldım bir tane. Salatalarımda kullanmayı seviyorum. Turşuda da kullanıyorum. Birazcık abur cubur aldım. Bayağıdır çünkü abur cubur almıyorum. Bunları da göstereyim. Bu Pringles'ta indirim vardı. Acılı barbekü soslu bu Pringles'ı aldım. Bir de şu paprikalıdan aldım. Migros'un kendi markasının çikolata kaplamalı bisküvi diyor. Bunu hiç denemedim daha önce. Bilmiyorum. Today markasının waffle'ını aldım. Ben biliyorsunuz bu waffle'ları çok seviyorum. Özellikle böyle bitki çayımın yanına bir tane alayım, yiyeyim, ağzım tatlansın, hoşuma gidiyor. O yüzden bir tane bunu aldım. Bunu evde bir tek ben yiyorum bu arada. Oreo'lu Milka aldım. Metro aldım. Beşli pakette indirim vardı. Bunu da Emrah çok seviyor ki bence de lezzetli. Migros'un kendi çikolatalarını da beğendik yani kendi markasının. Bütün Antep fıstıklı beyaz çikolata. Bir paket çekirdek. Şu Veronelli diye mi okunuyor bilmiyorum ama e, fettuccine Makarna Barilla'nınki aşırı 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 pahalı. yirmi sekiz lira mıydı, yirmi dokuz lira mıydı, neydi? Ben de dedim ki böyle mantarlı tavuklu kremalı makarnayı bu makarna şeklinde yemeyi sevdiğim için dedim ki madem bu da fettuccine yazıyor bunu alayım dedim. Yoksa istediğiniz şekilde makarnayla tabii ki olur. Bir tane Uno'nun tam çavdarlı ekmeğini aldım. Sosis aldım. Piliç sosis. Piliç füme aldım. Bundan daha önce yedim mi bilmiyorum ama hindi fümesini çok sık yediğimi ve sevdiğimi biliyorsunuz zaten. Bir tane süzme yoğurt aldım. Granola'yı böyle süzme yoğurtla ya da meyve yoğurtla yemeyi seviyorum. O yüzden de aldım süzme yoğurt. Kanat aldım. Çocukların keçeli boyaları bitmişti artık. Bunlarda da aşırı bir indirim vardı. İnşallah da güzel çıkar. Yani boyamayan falan çıkmaz. Rengini de güzel verir. Güzel bir fiyata yirmi dörtlü boya almış olurum böylelikle. Bunlarda da yine indirim vardı. Bunu çok sevdiğimi biliyorsunuz. Tanesi beş buçuğa mı ne gelmişti arkadaşlar. Yani kaçırmayayım dedim. İki kutu Migros'un kendi sütünü aldım. Şöyle muz aldım. Elma, portakal, burada kıvırcık, burada karnabahar, burada patlıcan. Kızartıp üzerine yoğurt koyacağım. Aşırı canım istiyor. O yüzden aldım. Burada brokoli ve Kutay'ın kuru boyası bitmişti. Bir tane de yine bunda indirim vardı. Big Kids'in kuru boyasını aldım. Bu markanın boyalarından da memnunum. Kutay'ın küçüklüğünden beri bu markayı biz çok sık kullanıyoruz. Migros'tan aldığım malzemeler bunlar arkadaşlar. Şimdi ben bunları güzelce yerine yerleştireyim. Ben en son market alışverişini sizlere çekmiştim. Sonra onları yerine yerleştirdim. Sonra gittim oturdum. Çünkü yapacağım bugün başka bir işim yoktu. Yemek de kafamda var. Zaten dünden kalan yemeklerim de vardı biraz biraz. Bir de fırın makarna yapmayı planlıyordum zaten bayağıdır yemiyoruz diye. Makarnamın suyunu koydum. Fırın makarnamı güzelce haşladım. Beşamel sosumu da hazırladım. Aynı tenceredeki bulaşık olmasın dedim. Beşamel sosu yaptım. Süzdüm. Makarnayı içine ekledim. Yarım paket fırın makarna var. Bunun içerisinde beşamel sos olarak da yarım pakete ben iki yemek kaşığı tereyağı, bir buçuk yemek kaşığı un ekliyorum. Bir buçuk su bardağından bir parmak kadar fazla süt ekliyorum. Tuz, karabiber ekleyip beşamel sosu o şekilde yapıyorum. En son bir de kaşar ekliyorum. Rendelenmiş kaşar. Beşamel sosla fırın makarnamı güzelce karıştırdım. Sosunu güzelce eşit şekilde yedirmeye çalıştım. Borcama da koydum. Daha küçük borcama da yapabilirsiniz eğer isterseniz ki makarnanız öyle kalın olur. Benim elime bu geçti, buna koydum. yüz doksan derecelik, iki yüz derecelik fırında böyle üzeri kızarana kadar pişireceğiz. Bu şekilde olacak yani. Şimdi buralara da kaşar ekleyeceğim. Sonra fırına. Fırın makarnamı fırından çıkardım. Şu şekilde görünüyor.
Eğer isterseniz beşamel sosunun içerisine kaşar ağır geliyor bana derseniz beyaz peynir de ekleyebilirsiniz. Beyaz peynir, kaşar peyniri de ekleyebilirsiniz karışık. Ama hiç peynir eklemeden de beşamel sosu yapabilirsiniz. Zaten üzerinde kaşar var deyip artık damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Arkadaşlar biz yemeğimizi yedik. Ortalığı falan toparladım ettim işte, çocuklar da yattı. Ben de birazdan yatacağım ama önce bir dedim cildimi şöyle birazcık temizleyeyim. Bir peeling meeling yapayım. Şu ürünümü çıkardım. Yabancı site yollamıştı bunu bana. Şöyle bir cilt temizliği yapacağım ve sonra pijamalarımı giyeceğim. Ondan sonra ben de yatarım. O zaman artık bugünlük benden bu kadar olsun. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.